Başkanım. Başkanım iyi misiniz? Başkanım iyi misiniz?
Bu ne lan bu? Bu ne lan? Bir kabus mu görüyorum lan? He?
Başkanım ters giden bir şey mi oldu?
Ya lan geri zekalı düz giden bir şey mi var lan? Ne işi var o timcinin orada? Ha? Ne işi var? Lan kör müsünüz lan? Serdar denen o kabus orada lan işte.
Başlıyoruz efendim. Her şey hazır.
Başlarım lan şimdi size. Ben o tek oturan adamı yakın göster bakayım. Lan yakın göster lan. Tek oturanı tek. Ha onu işte.
Adamlar camiye doğru geliyor. Peşlerindeyim.